Merhaba, bugün konumuz ses düzenleme. Çekim yaptığımız alana göre veya kullandığımız mikrofona göre yaşadığımız bazı problemler oluyor. Örneğin dip ses gibi veya ses seviyesindeki dalgalanmalar gibi. Bunları nasıl düzenliyoruz, buna bakacağız. Öncelikle videonun ses kanalını Adobe Audition'da açacağım. Buradan Edit Clip in the Adobe Audition diyorum. Evet. Yani isterseniz ilk başta ne gibi sorunlar var sesimizde buna bakalım. Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Evet, duyduğunuz gibi bir dip gürültüsü var. Burada çok net duyulacağı üzere.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz
Konuşma esnasında da sürüyor. Bunu temizlememiz gerekecek. Diğer problem olarak da gördüğünüz gibi hani waveform'da ses seviyesi bayağı bir dalgalı. Burada işte -9 desibellerdeyken burada -6'lara kadar gelmiş. Burada yine düşmüş, burada yükselmiş. Bu dalgalanmaları bizim düzeltmemiz gerekecek. Onu da şöyle gösterebilirim.
Şu altta görmüş olduğunuz
Burada gördüğünüz gibi -6'ya kadar çıktı.
peaking özelliğiyle çok rahatlıkla yapabiliriz.
Burada da -12'lerde kaldı. Dinleyen kişinin çok fazla rahatsızlık duymaması için ses seviyelerinin olabildiğince birbirine yakın olması lazım. O yüzden bu sesi dengelemek önemli bir nokta. Diğer düzeltmemiz gereken noktalardan birisi de şu. Şimdi tekrar dinleyelim.
Şu altta görmüş olduğunuz palette beyazları patlatmamak, siyahları.
Duyduğunuz gibi odanın akustiğinden dolayı bas tonlarda birazcık yoğunluk var. Bunları da biraz azaltmamız gerekecek. Şimdi ilk başta dip sesi temizleyerek başlayalım. Şimdi ilk olarak Effects kısmına geliyorum. Buradan Noise Reduction'dan Noise Reduction'ı seçiyorum. Şimdi bizim ilk başta bu dip sesi tanıtmamız lazım. Onun için şu alanı seçiyorum. Dip sesin olduğu alanı seçiyorum. Capture Noise Print diyorum. Şimdi burada Noise Print'imizi aldı. Şimdi dinleyelim seçili olan alanı. Duyduğunuz gibi hiçbir dip ses kalmadı. Bunu vokalde de bakalım nasıl oluyor. Şöyle tüm kanalı seçelim.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var.
Gördüğünüz gibi şu an dip ses yok. Bunu sıfıra alırsam tekrardan olacaktır.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç
Bunu tekrardan %85 civarına alıyorum. Capture Noise Print sayesinde çok kolaylıkla aslında dip sesi temizleyebiliyoruz. Evet, şimdi bu yaptığımız ayarı kaydedelim. Diğer problem olarak ses seviyesindeki dalgalanmalardan bahsetmiştik. Bunu nasıl düzeltiriz? Buna bakalım şimdi. Öncelikle efekt kısmından Single Band kompresörü açıyoruz. Şimdi şu paneldeki ayarlardan bahsedeyim. Öncelikle threshold, bu bizim eşiğimiz olacak. Yani şöyle, biz burada kaç desibeli ayarlarsak o desibel altındaki seslere dokunmayacak. Onun üstündeki seslere bu sıkıştırma işlemini gerçekleşecek. Ratio'da seçtiğimiz desibelin üstündeki sesleri kaç oranında sıkıştıracağımızı ayarlıyoruz. Örneğin şöyle, bunu 3 yaparsam eksi 11.2 desibel üstündeki her 3 desibeli 1 desibele indiriyor. Bunu bu şekilde anlatabilirim. Atak kısmı yapacağımız sıkıştırmanın ne kadar hızlı devreye gireceğini ayarlıyoruz. Bunu vokallerde 0 tutabiliriz. Release ise atakta kaç milisaniyede gireceğimizi girmiştik. Bunda da çıkarkenki tepki süresi. Output gain ise bu sıkıştırma işlemi yaptığımızda genel bir seste düşüş olacak. Bunu burada arttırabiliyoruz veya azaltabiliyoruz. Bunu ben bu işlemi yaptıktan sonra yapmayı tercih ediyorum. Şimdi ses kanalımıza bakarak nasıl bir ayar yapmamız gerekiyor buna bakalım. Şimdi ben biraz genişletiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi en yüksek noktalar eksi 6 desibelin biraz üstünde. En alttaki kısımlar ise eksi 15, eksi 16 gibi. O yüzden ben eşiğimi burada eksi şuralar indirsek eksi 12 ile eksi 15 arasında bir şey yapacağım. Eksi 13 yapalım. Ratio'yu arttıracağım. Sıkıştırmasını istediğimden dolayı. Bunu 1'e 10 yapabilirim.
Atak kısmı sıfırda kalabilir. Release de 100 milisaniye yeterli. Şimdi apply diyelim ve görelim. Gördüğünüz gibi hatta şöyle bir geri alayım. Bu noktadan bu noktaya geldi ve şu an çok daha dengeli bir görüntü aldı. Sese de bakalım.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan ilki
Evet, şu an aslında tüm seslerimiz 12 desibelin altında kalacak şekilde oldu.
atmamak.
Bunu istersek biraz arttırabiliriz.
Siyahları da gömmememiz gerekiyor pozlandırma yaparken. Bunu aslında dijital
Evet, istediğimiz noktaya geldi. Şimdi son olarak parametrik equalizer kullanıyorum ben. Bu başta da bahsettiğim odadaki akustik sebebiyle oluşan bas frekanslardaki yoğunluğu azaltmak için buradan FX kısmından parametrik equalizer açıyorum. Şunu yine default yapayım. Şimdi şöyle bir dinleyelim tekrardan.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan ilki
Evet, şimdi kabaca frekans, yani insan sesinin bulunduğu frekans aralığından bahsedeyim. Kullandığımız sesli ve sessiz harflerin büyük bir çoğunluğu 2000 kHz ile 10.000 kHz arasında bulunuyor. Sesimizdeki bas frekansları ise genellikle 250 ile 2000 kHz arasında bulunuyor. Şimdi dinleyerek bakalım.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan ilki
Şimdi ben şuradan şu pointimi biraz çekiyorum. 2000 kHz altındaki seviyeyi biraz aşağı çekerek o istemediğimiz bas frekansları azaltmış olacağız.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan ilki
Tekrar dinleyelim.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan ilki
Evet, şöyle bir kapatıp bakalım tekrardan.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan ilki Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan ilki,
Evet, böyle gayet yeterli gözüküyor. Bunu da apply diyerek kaydediyorum. Evet, son olarak yine ses seviyemizde biraz düşüş oldu equalizer sonrasında. Bunu tekrardan şöyle 2 desibel arttırıyorum.
Color Checker'ı kullanırken dikkat etmemiz gereken birkaç nokta var. Bunlardan ilki,
Evet, şimdi tekrardan bir kabaca neler yaptık ona bakalım. İlk başta dip sesimiz vardı. Onu aldık. Daha sonra ses seviyelerinde dalgalanma vardı. Single band kompresörle onu yaptık. Bas tonları sonrasında biraz azalttık. Parametrik equalizer ile birlikte ve son bu halini aldı. Ses düzenleme yaparken izlediğim yol kabaca böyle. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.